Merhaba arkadaşlar, bugün size ustasından köfte nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kuzuyu alıyoruz, bunu ilk önce bir soyacağız. Kuzuyu aldım. Sucuklar var mı? Bu kuzuyu alalım, ilk önce bir soyalım. Şimdi arkadaşlar kuzuyu soyduk. Şimdi bu kuzudan tabii ben tek başıma yiyeceğim için öküz gibi hepsini koymaya gerek yok. Burası inciktir. Sinirli olur burası. Burayı atmayacağız. Köfte yoksa sert olur. Burası güzel. Güzel. Burayı atacağız. Evet arkadaşlar, köftenin asıl büyüsü, asıl sırrı işte burada. İşte budur. Köftenin büyüsü de sırrı da budur. Bu kuyruk yağı, kuyruk yağı bu kadar yeterli. Attım bunun içine. Burası tamam. Bunu çekeceğiz, kıyma yapacağız ama kıyma makinesinde değil. Zırhta çekeceğiz. Neden? Çünkü zırhta daha lezzetli olur. Kıyma makinesinden çekmeyeceğiz. Şimdi böyle zırh dediğim de budur, bilmeyenler vardır. Zırh budur. Bunu alırsın iki elinle böyle böyle küçültürsün, kıyma yaparsın. Bayağı uzun sürüyor. Bayağı kuvvet isteyen bir iş. Yani kasapların niye kolu kalın buradan anlarsınız. Böyle saatlerce böyle böyle yapa yapa kolumuz ağrıyor. Bir yapalım bunu, çekeyim. Bak son hali, yok pardon ilk hali. He bir de demişken arkadaşlar, pardon normalde kaydı açmayacaktım da bazı salaklar böyle böyle yapıyor bunu. Et çekerken böyle böyle. Mesela böyle yapılmaz bu. Bunun lahmacun çekerken böyle yapılır bu. Et çekerken böyle yaparsan eti çiğnersin. Bak şöyle kestire kestire. Bak böyle şu an tek elimle yaptığımdan yapamıyorum da bak böyle kestire kestire yaparsan eti çok daha sağlıklı kesersin. Böyle böyle yaparsan, böyle lahmacun çeker gibi yaparsan olmaz. Etin ağzına sıçarsın, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar eti gördüğünüz gibi ufacık ettim. Ananı arvadını sikeyim, kolum ağrıdı. Şimdi bu eti küçülttükten sonra kıymamıza şöyle köfte baharatı, bu köfte harcı denir. Selay, bunu atıyorsunuz. Ananı arvadını sikeyim, yarısı aşağı gitti. Neyse. Şöyle bunu attık. Sonra birazcık bak sodayı da attım üstüne. Tamam. Biraz daha atalım. İşte bu kadar. Şimdi bunu iyice bir yoğuruyoruz. Yoğururken azıcık da tabii isteğe göre pul biber. Aranızda bazı çömez, çöp şiş erkekler olabilir, acı yemeyen, ezik light erkekler olabilir. Onlar atmasın. Ben atıyorum ama. Şimdi bunu çok dikkatli şekilde böyle, böyle karıştırıyoruz. Böyle. Bunu çok dikkatli şekilde karıştırıyoruz. Bak iyice karıştır, iyice. Tuzunu, ruhunu alsın yani baharat. Ruhuna kadar girecek bu baharat. Bunun özüne girecek bu baharat. Arkadaşlar köfteyi hamburger eti şeklinde bastım. Mükemmel oldu. Şimdi pişireceğiz şöyle.